İncilli Mahallesi Eski Hastane Caddesi üzerinde meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Aziziye Mahallesi istikametinden Merkez Cami istikamete gitmekte olan arkamda görmüş olduğunuz motor tali yoldan çıkış yapan araca ön tarafından vurdu. Motosiklet sürücüsünün kaskın olması sayesinde sürücü kazayı yaralı olarak atlattı. Kameralara da kaza saniye saniye yansıdı.
Şimdi ben yola çıkmam tabii. Şuradan aşağı gidecektim. Burnumu çıkarttım. Buradan bir araba geliyordu. Ne kadar süratliydi. Durdum tabii şu birinci çizgide. Sonra o tarafa baktım. Çok ileride bir motosiklet geliyordu. O gelene kadar dedim ben çoktan geçer. Ama adam ne kadar süratliymiş tabii. Nereden bileceğim? Ben yavaş yavaş geldim yani 10 kilometre mi vardı sürat belki de yavaş yavaş. Sonra ben de şaşırdım. Adam dedim ne zaman geldi benim yanıma?
Esnafız yani, burada aşağı yukarı her gün gördüğümüz şeyler. Ama böyle işte yaralamalı kazalar falan olunca insan ister istemez haliyle üzülüyor. Belediye başkanımıza ya da başkan yardımcılarımıza söyleyelim. Buraya bir tane kasis, bir tane de buraya. Hem insanlar yerken yolda güzel, düzgün yol yapılmış, hızlı geliyor. Eskide böyle bir hız yoktu ama yol yapıldıktan sonra insanlarda böyle bir hızlar arttı.